Herhalde turuncu havuç. Bu ıspanak mı?
Ispanak. Evet, evet ıspanak.
Ispanak. Ispanaktan yapılmış ekmek.
Bak burada, buradan göster.
Hemen gösteriyorum mesela.
Bak bunlar ekmek hamurları.
Aa, inanmıyorum, muhteşem.
Oo. Ve nelerden yapıldığını söyleyelim size.
<gasps>
Tamam.
Hepsi sağlıklı bir şekilde
Herhalde hiçbir katkı maddesi yok bunlarda.
Yok. Evet.
Nasıl yaptığımızı bir öğrenelim.
Önemli olan şimdi tabii pancarlı, pancar.
Ay harika. Pancar.
pancarlı.
Havuç, narlı. Zaten burada nar tanelerini görüyoruz. Bakın nar taneleri içerisinde.
Aa, inanmıyorum.
Ispanaklı, Antep fıstıklı ve de çikolatalı.
Ispanaklı. Hii,
Çikolatalı bile yaptın.
Evet.
İnanmıyorum. Çikolatalı hamburger mi?
Evet.
Ne?
Kesinlikle şöyle.
İnanılmaz.
İşte bu çikolatalı mesela. Bununla da açacağız şimdi birazdan. Sosis yapacağız.
Peki evde de
İçine sosis koyacağız.
Evet.
bunlar evde de rahatlıkla yapılabilir değil mi?
Tabii kesinlikle öyle. Zaten burada arkadaşımız da yapıyor hamurunu. Yani bir yandan da o yapıyor ki olsun hemen diye. Hani gösterelim diye. Kesinlikle bunlarda gıda maddesi hiçbir şey yok. Yani ko- e, renklendirici, koruyucu.
Ha. Ha.
Şapkayı yukarı kaldırayım, görünmüyor musun?
Gözün görünmüyormuş da o açıdan.
<laughs> Peki.
Harika.
Evet.
Peki bir şey soracağım. Şu anda normal bildiğimiz hanımların evde yapabileceği normal hamburger hamurunu yapıyoruz.
Evet.
Ve sonrasında içine istediğimiz e, renge göre e, şeyini koyuyoruz, malzemesini koyuyoruz.
Şöyle. Kesinlikle. Burada.
Nar koyuyoruz, havuç koyuyoruz, çikolata koyuyoruz, şam fıstığı koyabiliyoruz, ıspanak koyabiliyoruz, pancar koyabiliyoruz ve ona göre renklendiriyoruz.
Pancar. Evet. Aynen. Hiç evet. Katkı maddesi yok, renklendirici yok kesinlikle.
Harika. Harika. Süper bir fikir bu.
Ama tabii ki burada hamburgerin bir de şöyle koymak istiyorum. Neyi var? Hamuru, içeriği yani. Bu da çok önemli.
Evet.
Evet, çocuklar için çok önemli, evet.
Tabii. Aynen. Kasaba gittiğimizde şöyle göstermek istiyorum. Bakın.
Bakın kamera buraya gel.
Tamam, hemen geldim.
Sağlıklı et çocuklarımız için.
Evet. Şu şekilde. Bu döş. Şöyle göstermek istiyorum. Bu da kavram yağı. Kasaba gittiğimizde yedi yüz gram döş, üç yüz gram da kavram yağı alacağız.
Dana döş, dana döş mü?
Evet, dana döş. Bunları karıştıracağız. Ama şöyle mümkünse zırhta çektireceğiz ya da beş numaralı kıyma makinesinin içerisinde bir ekipman var. Bu şekilde kalın çektireceğiz gördüğünüz gibi.
Ha kalın illaki.
Evet.
Hmm.
Ondan sonra bir kilograma, burada biz ayarladık onun miktarını. bir kilograma sekiz gram karabiber, on dört gram da tuz. Ama sofra tuzu, deniz tuzu değil.
Tuz koyacağız.
Hı.
Şöyle daha sonra, evet.
Neden sofra tuzu?
Çünkü deniz tuzunu daha çok ızgaralık etlerde kullanıyoruz. Sofra tuzu olması lazım. Çünkü deniz tuzu iri taneli olduğu için bunun içerisinde yeterli kadar karışmayacak.
Ha, ağzımıza gelebilir.
Evet.
Ha.
Şöyle karıştırıyorum.
Şu anda hamburger
Evet.
Köftesini yapıyoruz.
harcı, köftesinin harcını yapıyoruz.
Evet. Şimdi şu şekilde.
Küçük aşçılarımız ne yapacak acaba bugün bize?
Evet.
Siz görmüş müydünüz hiç böyle renkli hamur?
Siz bu hamurlarla ancak zaten e, baskı yaparsınız, değil mi?
Görmemiştiniz değil mi?
E, işte e, bir takım şeyler,
Şimdi
Şekiller, hayvancıklar.
şekiller. Şimdi nasıl hamburger yapıyoruz çocuklarımız için Gürkan Şef'ten
Harika şeyler oluyor.
şimdi evet.
tarifini alıyoruz.
Şöyle
Bir daha söyler misin içinde dana döşü ve
Karıştıracağız. Tabii dana döş ve kavram yağı var içerisinde. Daha sonra da kilograma on dört gram tuz, sofra tuzu, sekiz gram da karabiber. Değirmen karabiber.
başka hiçbir şey koymuyoruz içine.
Başka hiçbir şey yok. Evet, doğal, bu kadar.
Soğan muan falan.
Hayır, hiçbir şey koymuyoruz. Herhangi bir madde de yok. Sağlıklı. Bakın evde çok rahat yapabileceğiniz. Ekmeği de aynı şekilde. Ekmeğin içerisinde ise un, bal, süt, yumurta. Zaten verdik onun tarifini.
Oo.
Geçecektir muhakkak. Ee, bunlar da aynı şekilde, hani katkı maddesi yok.
Son derece sağlıklı.
Evet, yaş maya.
Şu anda Gürkan Şef harcı hazırlıyor, köfte harcını.
Evet.
Bir de istiyorsan ekmeğe bakalım.
Hemen.
Ek, ekmeği şu anda yapılıyor, hamuru yapılıyor.
Evet.
Neler vardı içinde bir kere daha sayalım.
Tabii bunun içerisinde un var. Yine sofra tuzu var.
Evet.
Zeytinyağı ya da ayçiçek yağı, siz ne kullanmak isterseniz.
Evet.
Süt ve yaş maya. Daha sonra hamurunu yaptıktan sonra içerisine ne koyacaksak, havuç, savuç, nar, antep fıstığı, pancar, ıspanak, ne koymak istersek. O rengi alacak. Ama şöyle bir durum var. Yumurtayı çok fazla koymayalım çünkü yumurta o rengi koyulaştıracaktır. Yani evet, o yüzden yumurtayı çok fazla koymamak lazım.
Ha, anladım. Kıvamı kadar yeterli olacak.
Evet, aynen öyle. Tutuculuk özelliğini yapsın yeterli.
Tamam.
Onun dışında sosisimiz var.
Sosislerimiz.
Sosisimiz, bu da aynı şekilde yüzde yüz o döşten yaptığımız bir ürün. Bunu da ne?
Bugün çocukları ziyafet bekliyor
Ya
Tabii, bunu da
yani.
evde herkes sosis yapabilir mi?
tabii yani bunu zaten şey makinesi var. Kıyma makineleri var.
Evet. Evet.
Yine aynı şekilde dediğim etleri alacak kasabımızdan. Diyecek ki ben sosis yapacağım. Daha sonra makinesini atacak. Her yerde bunun dışında doğal bağırsak vardır. Yani satılabilir, alınabildiğimiz doğal bağırsak. Daha sonra makineye takacak ve yapacak. Ama sosisin içerisinde soğan ve sarımsak konulmalı.
Hmm.
He, sosisi.
Daha lezzetli olsun diye biraz pul biber olmalı.
Tabii. Tabii. Peki bu şey, içli köfte kıvamındakiler ne?
Bunlar da çok özel. Bunlar şöyle hatta göstermek istiyorum. Bakın. Şimdi asıl piştikten sonra. Bakın.
Sebze mi var, kaşar mı var? Peynir?
Evet.
Kaşar.
Ha, içerisinde.
Kaşar peyniri. Oo, peynirli köfte.
Kaşar peyniri, evet, füme var ve de maydanoz var içerisinde.
Oo.
Şimdi çocuklarımıza ne yapacağız? Bunlardan bir tane mini burger, lokum koyacağız. Burada lokumumuz var. Şöyle lokum, bir de hamburger köftesinden üçlü mini burger yapacağız.
Of of of, süper.
Siz de yardım edeceksiniz.
Harika. Çalışın çocuklar. Süper olacak.
Gelin bakayım buraya minik aşçılar, gelin buraya.
Evet.
Mutfakta daha önce çalışanınız var mı aranızda? Şu mikrofonu alayım bir dakika. Sen annene yardım ediyor musun mutfakta?
Şey, ablam yaparken ben yardım etmiştim bir kez.
Ne yapmıştınız?
Ne, ne yemeğine?
E, Nuda diye bir tane makarna var.
Hı hı.
Noodle.
Onu yaparken yardım etmiştim.
Ay yerim ben seni.
Ne güzel. Sen?
Bas bir tane mesela.
Ben anneme bazen yardım etmiştim.
Hı hı.
Hamburger makinesinde.
Hangi yemekte?
Ee, Şey köftede falan, ham, hamurda, kekte.
Köftede.
Yoğuruyorsun değil mi sen onları güzelce?
Evet.
Aferin.
Peki sen?
Ee, ben anneannemle e, sucuklu yumurta yapıyorum.
Gel bakalım, gel.
Anneannesiyle sucuklu yumurta yapıyormuş.
Ay yerim onu ben ya.
Seni yerim. Çok mu seviyorsun sucuklu yumurtayı? Öyle mi? Peki sen?
Ben de annemle sucuklu yumurta yapıyorum.
Sucuklu yumurta. Sen gel bakayım minik aşçı, gel buraya. <laughs> Gel buraya.
Ay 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 ay.
Sen hiç mutfağa girdin mi? Yemek yaptın mı? Ne yaptın mesela? Hangi yemeği yaptın?
Salata.
Salata. Hmm, peki.
Seni yerim ben. Salata da yaparmış peki.
Şimdi. Heh.
Çevir bakalım.
Küçük aşçılarımız mutfakta hünerlerini sergiliyor.
Çevir bakalım. Çevir bakalım.
Şu anda şu anda ne yapılıyor?
Bravo. Şimdi hamburgeri basıyoruz. Bu da ekipmanı. Bakın.
Şey, şekil olarak şey.
Evet, şeklimizi verdik.
Aa çok güzel.
Bu.
Süper.
Şu anda hazır.
Abi bakın.
Tabii bu çocuklar için biraz büyük. Bunun küçüklerini yapacağız değil mi?
Tabii. Bunun biçimini bir de miniğini yapacağız.
Hı hı.
Bu şöyle. Abi bu tabii sizin için.
Hı
O bizim
<laughs>
hı.
için.
Bu bizim
Aynen öyle.
<laughs>
için.
Aynen öyle. Ee, şimdi miniklere minik yapacağız. Bir de minik basalım. Evet. Tuzu ve karabiberi burada görebiliyoruz içerisinde
Hı hı.
Hı.
gördüğünüz gibi. Bunlar da kavram yağı.
Hı hı.
Çünkü bu da şunu da anlatalım. Hamburgeri normal bonfileden alamazsınız. Yani şu etten hamburger köftesi yapamazsınız. Çünkü yağ yok içerisinde.
Evet.
Ha, yağ olması lazım.
Köfte de yapamazsınız. Evet. Bu yağlar eriyecek ki lezzet verecek.
Yani çocuklar için
Ama lo- lokum burger var.
Efendim?
Çocuklar için olmaz diyorsun.
Ha evet evet aynen o şekilde tabii.
Ha.
çocuklar için bu kadar yağ olması sağlıklı diyorsun yani.
Tabii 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 tabii. Bir de kav- kavram ya yani hiçbir şey yok, zararı yok.
Bu kadar da. Hı hı.
Asla.
Çok güzel, süpersin.
Tabii. Şimdi hadi bakalım.
Hadi bakalım çocuklar, şu hamburgerinizi yavaş yavaş.
Şöyle atıyoruz. Şu şekilde bırakıyorum.
Siz ne yapıyorsunuz burada?
Evet.
Siz ne yapıyorsunuz?
Yardım edecek bir şey bekliyorlar onlar da orada.
Gelin buraya, gelin.
Evet. Bu da min, min, mini burger.
Az sonra, az sonra Pepe gelecek çocuklar, bekleyin.
Minik burger.
Ay çok güzel.
Evet, bu da mini burger. Hepsini şimdi pişiriyoruz. Bakın.
Bir köfte kadar neredeyse, bir büyük köfte kadar.
Evet. Evet.
Sebzeli hamburger ekmeğimizle beraber son derece lezzetli.